Merhaba. <clears throat> Evet. Sabah yedi suları işe gitmek için servise kadar yürüyorum. Şu an hava aydınlık ama uyandığımda, yani yaklaşık bir saat önce zifiri karanlık. <clears throat> Yaklaşık bir on iki saat sonra eve döneceğim. O süre içerisinde kedilerin mağdur olmaması için sabah yiyeceklerini verdim ve pencereyi açık bıraktım. Diledikleri zaman çıkıp eve girebilsinler diye, çünkü şu günlerde aşırı bir soğuk yok. En azından gündüz vakti. Öğlen güneşi de hissediyorlar. Kendilerini rahatsız eder, hissederlerse içeri kaçabilmeliler. Evde hapis olmamalılar. Kaygım bu. Bunu sürekli bu şekilde yapamayacağız. İlerleyen kış günlerinde yağmurda, karda, soğukta bu fırsatlar olmayacak. Ama şimdilik idare eden bir hava var. Belki bir hafta on gün. Bu şekilde istedikleri zaman dışarı çıkabilmelerini, en azından ben sabah vardiyasında olduğumda onların istedikleri zaman gün boyu dışarı çıkabilmelerini istiyorum. Akşam vardiyasına geçtiğimde ise öğlene kadar çıkabilecekler. Evet. Evde ciddi bir temizlik yaptıktan sonra, hijyen ortam, hijyenik bir ortam sağladıktan sonra yavaş yavaş Onları veterinere götürmek gibi bir niyetim var. Bunu hep erteliyorum çünkü oldukça zahmetli ve peşinden ne geleceğini bilmiyorum. Bu nedenle de sıkıntılı. Neyse, şimdilik burada bırakıyorum. Servise bineceğim noktaya az kaldı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.